İkinci map arena arkadaşlar. Irklara hızlıca göz atalım. Ee, Don Quixote'da yine Maya var garip bir şekilde. Aynı ırk gelmiş ikinci kez. Ee, Bombacı Mülayim ise Kore.
Ee, abi map'i yorumlayayım şöyle. İkisi de birbirine çok yakın. Ee, Don Quixote'un Maya sevmem ya yazmış.
Don
Gördün mü? <laughs>
Aynen. Ee, Don Quixote'un odunlarına bakabilir misin ama? Arka tarafa geçemiyor.
Evet. Taşları çok kötü abi. Taşları inanılmaz kötü yerde.
<laughs> İki taşı da arkada kalmış.
Orada da iki coin'i var. Aslında dört tane geyiği var. Orada aslında R isteme şansı var. R isteyebilir. Kendisine mesaj açtım.
Aynen.
R isteyebilirsin abi. Yok gerek yok dedi. Orada altınları güzel yerde. Bir tane altını güzel yerde. Yani fena değil. Öbürü ikinci altını çok kötü yerde. Üçüncü altını da kötü yerde.
Üçüncü altını neredeyse berbat ya.
Ee, Mülayim'in map'ine bakarsak Mülayim'in bir tane altını aşırı safe yerde.
Tüm odunların ortasında.
Gate'leri gayet güzel yerde. Ee, coin'leri zaten topluyor. Taşı bir tane taşı aşırı safe yerde.
Ya şu an
Bir tane domuzu kötü yerde. Öbür domuzu göremedim daha neredeyse.
şu an ama e, Don Quixote'un arkadaki taşları çok garip ya şu an.
Peki.
Orayı
Ee, ya ben dedim zaten kendi R isteyebilirsin şu an. Yani çok geride başlıyor aslında.
ama oraya e, oduncuları göndermiş zaten. Hızlıca açacak sanırım oduncular orayı.
Evet. Mikroluyor zaten.
Oduncularını güzel kullanıyor. Sadece o ince köşeyi de bulmuş scoutlayarak o ince köşeden geçecektir.
Burada normal bir arena oyunculuğu izleyecek zaten. Kaç dakika kaçtasın ben hız, orta hızlı ilerliyorum.
altı otuz şu an.
Tamam, o zaman ben seni biraz bekleyeyim ben biraz.
İstiyorsan daha da hızlanabiliriz. Şu ana kadar pek bir şey olmuyor çünkü.
Sen hızlandır, dakika on ikide normale alırız.
Tamam, şu an hiçbir şey, çok bir şey yok zaten.
E, orta hız alırız.
İkisi de ekonomiye gidiyor. Ee, Kore'den de Tower Rush görmedik. Kore genelde Tower Rush yapar ama e, arenada aynen.
Pek arenada tower işe yaramaz ya.
Arenada pek yapılabilir değil.
Sen hızlandır, dakika on ikiye geldiğinde söyle.
Tamamdır. Sadece bir arenada şimdiye kadar bir tane Tower Rush gördük. O da finalde. Onun spoilerını da verelim.
<laughs> Fena bir tower açtı o.
Şu an dakika on bir kırk, on ikide orta hızda çekiyorum tekrar. Aynen on iki oldu. Orta hızda devam ediyor. Şu an bombacı mülayim hala Dark Age'de. Ee, Don Quixote ise Feodal'e geçti ve Archer Range ve Barracks'ını atıyor şu an.
Domuzunu bulamadığı için hala Dark işte. Domuzunu bulamadığı için. Halbuki iyi skatlamak lazım arkanı sağını solunu.
Bir bakalım Mülayim'in ne kadar e, şey yaptığına. Şu an arkayı nerede? Hiç scoutlamamış. Sadece Wall'un yanından bir kez geçmiş. Rakibi de az bir şey görmüş ve bırakmış.
Bakalım.
Bu yanlış bir hareket.
Aynen buradaki buharı göremiyor.
Don Quixote'un geyikleri ve koyunları olmadığı için farm atıyor. Mantıklı bir hareket. Oduncu'da çok işçisi var.
Ee, Bombacı Mülayim şimdi markette Blacksmith'ini atıyor. Fast Castle'a gidiyor da. Castle'a geçecek ekonomisi var ama Don Quixote Castle'a geçti bile. Bastı bile pardon. Geçti demeyelim. Ee, şimdi ise Maya ile okçu gitmeye başladı. Bir önce Eagle görmüştük. Şimdi Archer basmaya başladı.
Archer'ı güçlendirdiği zaman o mayaların Archer'ı hmm, <laughs> binaları öyle bir yıkıyor ki inanamazsın.
Aynen. Maya da çok güçlü. Ama hala ama arkaya geçemedi oduncuları. Burada sadece bir, bir tane odun kaldı. Bir sıra odun kaldı. Şimdi oraya da bir tane işçi vurmaya başladı. Yanına bir işçi daha gönderdi.
Yani bu mayaların ek özelliği ne biliyor musun? E, binalara karşı altı altı demeye çalıyor.
Ee, o bakalım hemen. Aynen. Unique Text, e, Obsidian Arrow, Archer, Crossbow'lar ve Arbalestler binalara artı altı atak diyor. Bu çok güçlü bir şey. E, okçu, okçuyu biraz abarttın da binaları bile hızlı hızlı yıkabiliyorsun. Hatta e,
Zaten hatırlıyor musun? Finali, neyse finali söylemeyelim artık.
finale artık çok spoiler vermeyelim.
<laughs>
Orada Archer bir tane Siege geliyor dışarıya.
Aynen.
E, Don Quixote artık içeriye girmek istiyor sanırım ve Mülayim'in bunu koruyacak hiçbir şey yok şu an. A, e, Barak satıyor şu an. E, Barracks'tan sonra da sanırım Archer Range atıp Skirmisher basacak.
Mantıklı dediğim gibi yani. Karşında Afro-Amerikan bir ırk olduğu zaman
Ama şu an e, Skirmisher yerine Archer Range yerine Siege atıyor. Mangonel'le savunacak sanırım o crossları. Şeyden e, bu arada Don Quixote'dan Siege Tower geldi, farkında mısın?
Man-at-Arms da gidebilir aslında orada ama.
Eğer oradan içeriye sokabilirse Archer'ları çok garip olacak derken Siege Tower'la içeriye Archer'ları çok güzel bir şekilde sokmaya başardı. Bu da izleyen arkadaşlara bir ders olsun. Şu an e, Bombacı Mülayim ne olduğunu şaşırmış durumda. İşçilerini kaybediyor tek tek. Gördün mü o Archer Tower'ı?
Hayır, G G bile verebilir şu an. <laughs> Ben olsam G G veririm.
Aynen. İçeriye bir tane castle atıyor. Şimdi o taştaki işçileri de bir bir düşüyor. Artık G G gelecek sanırım. Çünkü aş
Castle Arena işte bu.
bu hala oraya Siege Tower'ı koydu ve okçuları bir bir içeriye zıplatıyor resmen böyle. Ama Mangonel şimdi o
Hadi sen de gir, sen de gir, sen de gir.
bastı okçu artık.
Ama orada yapması gereken ne biliyor musun? Okçulara bekle işareti vermek.
Şu an ama oradaki Mangonel de düştü.
Çünkü
İçeride taşta, altında, odun da toplayan hiçbir şey yok. Sadece T C'sin altında üç tane, dört tane farmer'ı var. Başka hiçbir şey yok şu an. Bombacı Mülayim'in basabilecek işçisi bile kalmadı.
ya aslında az bir odun kasıp Skirmisher spamlayabilirdi. Ha şey basmış. Mantıklı.
G G'yi gördük ama onlar da düştü. Aa, pardon, arkada bir tane daha T C'si varmış. Burada yeterince odun topluyormuş ama ben bunu fark etmedim.
Aynen. Onu, ondan bahsettim ya.
Hiç top hiç hiç görmemiştim orayı. Çünkü sadece burada dört tane farmer vardı başka ama altın ve taş toplayamıyor. Ee, yarı finale yükselen diğer arkadaşımız Don Quixote oldu. Yarı finalde Leo ile karşılaşacak.